Kız çocuklarında idrar yolları ile ilgili doğuştan görülebilecek çeşitli hastalıklar maalesef mevcut. Bunlardan bir tanesi idrarın en dışa açıldığı kanalda olan bir darlıktır ki bu darlığın varlığında çocuklarda idrar yaparken bir rahatsızlık ve sık idrar yolu iltihabı geçirmesi söz konusu olabilir. Yine idrar kesesine giren kanalların açıldığı yerde olan bir yetersizlik sebebiyle özellikle kız çocuklarda normalde olmaması gereken idrar kesesine gelmiş olan idrarın geriye kaçması söz konusu. Buna vezikoüreteral reflü diyoruz. İdrarın idrar kesesinden böbreklere doğru kaçması diyoruz. Bu da yine özellikle kız çocuklarda sık idrar yolu iltihaplarına yol açabileceği gibi iltihaplı idrarın böbreğe geri kaçmasıyla da böbrek çalışmasını uzun sürede olumsuz etkileyebilir. Yine idrar kanalının mesaneye açıldığı yerde olan darlıklar veya burada tam açılım yerinde olan çeşitli kistler e, görülebilecek doğumsal rahatsızlıklar arasında. Bazen çok çok nadir olarak idrar kesesinin tam kapanmaması ve ön kısmının karna açık bir şekilde e, görülmesi de çok nadir görülen ve ağır bir rahatsızlık olabilir. Bunun dışında yine böbrekten çıkan ana kanalda olan bir darlık e, müdahale, ameliyatlı bir düzelebilecek bir e, rahatsızlıktır. E, bu da doğumsal olarak görülebilen bir başka rahatsızlık. Böbreklerle ilgili olarak böbreklerin yerinin normal yerden farklı olması veya böbreğin olmaması gibi rahatsızlıklar da yine doğuştan kız çocuklarında görülebilecek rahatsızlıklar arasındadır. Bunların varlığında üroloji uzmanına başvurulması durumunda gerekli değerlendirmeler yapılarak uygun tedavi seçenekleri mutlaka sağlanacaktır.